Merhaba arkadaşlar, ben KomediaN. Kanala hoş geldiniz. Bugün Watcher of Realms'te Cuma günü gelecek etkinliklerden bahsedeceğim. Cuma günü hem Black Friday indirimleri var hem de Thanksgiving, yani Şükran Günü diye çevriliyordu galiba. Şükran Günü etkinlikleri var. Bu gördüğünüz 12 summonlar Şükran Günü için iki karakter yeni, iki yeni oyuna yeni karakter eklenecek. Birincisi Constance, ikincisi Alaura diye okunuyor yanlış bilmiyorsam. Bu size bunlardan bahsedeceğim. İki karakter de inanılmaz güzel. Summonlamalı mısınız? Evet. Kesinlikle bence almanız gereken iki hero. Fakat dikkat edelim. 1 artı 1 de var. Bunlar ayrı ayrı geliyor. İlk başta 1 artı 1'inizi alın. Sonra da bu 10x'ten açmaya devam edin. Eğer ki çok fazla Lego'nuz varsa bilmiyorum ya. Bence her türlü 1 artı 1 de mantıklı gibi. İlk başta 1 artı 1, fakat bu 1 artı 1'de bu Constance ve Alaura olmayacaktır büyük ihtimalle. %99 ihtimalle. Ondan dolayı yani az summon'ınız ya bilmiyorum, bence her türlü 1 artı 1. Orası bence size kalmış. Şimdi gelelim karakterlerimize. İlk başta Constance'dan başlayalım. Constance nedir, ne işe yarar? Constance oyunda bildiğiniz üzere en iyi epik olan Dolores'in bir nevi tank versiyonu. Üstüne healer. İnanılmaz güzel bir karakter. Forerunner server'ında zaten vardı. İnsanlar sürekli bahsediyordu bunları. Zaten bekliyorlardı oyuna. Her hesabın hesapta olması gereken bir karakter. Şimdi bu karakterimiz ne yapıyor? Skill'inden bahsedeyim. Skill'inde en popüler, Dolores'in en popüler özelliği Inspiration, yani atak attırması. Etrafındaki, şimdi range'ini de göstereyim. Şöyle max level'deki range'i inanılmaz güzel bir range'i var. Etrafındaki herkesin atağını %35, %40, %45 atak arttırıyor. Bir nevi Dolores fakat yer karakteri, onu unutmayalım lütfen. Yukarıda değil. Ondan dolayı inanılmaz güzel bir özelliği var. Açılması lazım mı, alınması lazım mı? Bence kesinlikle alınması lazım. Üstüne bir healer, üstüne bir de tank ve statları da kesinlikle kötü değil. Birazcık canı az ama defansı çok güzel. Magic Resist'i de çok güzel. Cost'u 18 tanklara göre normal. 3 blue var. Gerisi normal karakter özellikleri. Kesinlikle bence açılması lazım. Diğer skill'lerin healer'ları çok önemli değil. Sırf sadece bu Inspiration, yani atak bonus arttırmasından dolayı kesinlikle bence alınması lazım. Neden? Çünkü Dolores'le beraber kullandığında ilk önce Dolores, sonra bu, sonra tekrar Dolores'in ultisi, çünkü %80 ihtimalle %50 Rage'le geri geliyor Dolores'in ultisi. Ondan dolayı Constance inanılmaz iyi bir karakter. Awaken'lerine bakarsak Awaken'lerin çoğunluğu heal ile alakalı, fakat Awaken ikisi atak veriyor. Awaken 3'ü de heal aldığında atağı %10 artıyor. Yanlış çevirmesem o anlama geliyor.
Atağı arttığı için de o skill'in verdiği atak da arttığı için Awaken içi çok iyi olması lazım. Fakat lag olduğu için Awaken basmak bildiğiniz gibi biraz zor. Awaken 1'i o kadar güzel değil. İkisi güzel çünkü 300 atak veriyor. Basic atak verdiği için o bütün verdiğiniz itemlerdeki o yüzdeler katlanarak artıyor. Awaken 3'ü eğer ki doğru anladıysam heal aldığında atağı %10 artıyor. Atağın %10 artması skill'i de hasar verdi atağı artması lazım. Awaken 4 Awaken 5 çok farklı tavsiye etmem. Awaken 5 zaten heal ile alakalı. Bence çok heal yapsın diye bir koyduğumuz karakter değil. Daha çok atak versin diye ve tank olduğu için koyacağımız bir karakter. Constance bu şekildeydi. Basic atağı Dolores'ten daha iyi. Fakat Dolores %60 atak verdiği için Dolores atak olarak daha iyi. Fakat bu karakter çoklu iş gördüğü için bence Dolores'ten daha iyi. Çünkü hem tank hem yere koyuyorsunuz hem de atak veriyor hem heal de veriyor. Her şeyi yapıyor. Ondan dolayı yani Dolores'le kafa kafaya diyebilirim. Bir tek cost'u biraz fazla, 18, Dolores'in sadece 5 cost'u var. 5 ya da 6 cost, şimdi emin olamadım. E, açılır mı? Bence kesinlikle sahip olmanız gereken bir hero. İkinci karakterimiz Alaura. Alaura'da yaptığım araştırmalara göre Gear Raid 3'ün Hatsutt kısmında, o sağ kısımda Hatsutt'u koyduğumuz kısımdaki Hatsutt'tan daha iyi bir karakter diye söyleniliyor. Ben de olmadığı için ben test edemedim. Karakterimiz her zaman görünmez. Hangi bir tane var şey Vargas mıydı? Vargas galiba. Epic bir tane karakterimiz var Chaos Faction'ında. Sürekli görünmez. Ultisi basınca görünmezliği bitiyor sadece. Ultisi bitince geri görünmez oluyor. Aynı özellik bunda da var. Bu da sürekli görünmez. Skill'ini basınca görünmezliği bitip hasar, ekstra hasar kazanıyor. İki tane daha ekstra vuruş vuruyor. Karakter o GR3'teki sağ kısım için şöyle göstereyim. İnanılmaz iyi. Zaten sırf resmen sadece bunun için yapılmış gibi bir şey. Karakteri bu developer'sa sadece şurası. Çünkü skill'leri de sırf buraya özel yapılmış. Eğer ki etrafında hangi skill'i şimdi kontrol edeyim, yanlış olmasın. Eğer ki etrafında kimse yoksa ekstradan crit damage kazanıyor. Şu skill galiba. Buymuş. Heh. Crit rate'ini %10 arttırır. Yani buna %10 daha az crit rate takacağız. Çünkü base pasifi var, %10 crit rate arttırma. Ve etrafında hiç kimse yoksa, ki Gear Raid 3'te sağ kısım zaten bomboş, kimseyi koyamıyorsunuz. %20 crit damage ekstra kazanır. İnanılmaz güzel bir karakter. Görünmez. O sağ kısma gönül rahatlığıyla koyabileceğiniz. Skill'ini de ilk o gelen büyük tank olan karakteri kestikten sonra arkadaki üçlü veya dörtlü, hangi aşamadaysanız onları kesmek için inanılmaz iyi bir şey. Gear Raid 3'te 19'dan aşağıdaysanız çok güzel bir karakter oynayacağınızı zannetmiyorum. Çünkü oralara Maul Razak Brienne, Theowin onlar daha güzel yapıyor. Bu karakter daha çok 19, 20, 21 geçmek isteyen insanlar için önemli. Awaken 1'i çok güzel. Çünkü Awaken 1'i crit rate'i %100'ü geçtikten sonra o artan %100'ün üstündeki yüzdeyi crit damage olarak çeviriyor. Yani o crit rate itemleri şöyle göstereyim. O müthiş çıkan, sizi üzen, yanlış yere girdim. O crit rate itemleri kullanma vakti geliyor bu Alaura ile. Şöyle hemen üstten crit rate seçiyoruz. Böyle Ancient gelen mesela Arcana gibi. Gerçi çok Arcana seti yapıp takılacak bir karakter değil. Bence Inferno Roar daha gider çünkü çok az skill basacağız. Zaten görünmezliğini kullanmak amaç. İnanılmaz güzel bir item fakat işte üst tarafı crit rate diye kullanısım gelmiyor. Çünkü crit rate takınca atak bonus vesaire statlardan vazgeçiyorsunuz. Ondan dolayı çok güzel bir item değildi. Ta ki bu karakterimiz oyuna gelene kadar. Şu an bu karakteri Awaken 1 yaparsanız o item inanılmaz iyi sizin için. Başka gelelim Awaken ikisi zaten basic atak veriyor her zamanki gibi. Awaken 3'ü pasifini kritik hasar vurdukça %50 şansa bağlı %80 hasar vuruyor. Gayet iyi. Awaken 4'ü artı 8 crit rate bir nevi crit damage aslında. Çünkü Awaken 1'de yapmış oluyorsunuz 4 yapınca. Beşincisi de ultisinin hasarını arttırıyor olması lazım. Her 10 kritik hasar %10 hasar arttırıyor. Ulti basınca da 3 ulti basana kadar da 3 defa stackleniyormuş. Ulti bitince de hasar siliniyormuş. O verdiği bonus hasar. Güzel bir karakter. Güzel bir karakter. Gelelim Hollow'a. Hollow da Healer. Hollow'un en güzel özelliği Rage vermesi. En güzel epiklerden birisi. Ultisine her bastığınızda Rage veriyor her saniye başına. 0.6, 0.8, 0.10, 1.2, 1.4, %1.4. Çok iyi. Bunu yapan bir de Elovin var. Ama Elovin her saniye 1 veriyor. Bu 0.8, 1, 1.2, 1.4 veriyor. Çok iyi karakter. Kesinlikle her hesabın sahip olması gereken bir epic healer. Bunu dizerken mesela attack speed çok yüksek yapıyoruz ki sürekli heal atsın ki sürekli rage versin diye. Çok iyi bir karakter. Hafta summonlamalı mısınız? Bence kesinlikle. Fakat ilk başta 1 artı 1, sonra burayı almayı unutmayın. Çünkü ikisi farklı banner, yani farklı başlıkta geliyor. Ona dikkat edin. Başka ayrıca Ancient Summon geliyor bu cuma. Yani bütün Ancient Summon'ları harcattırıp sonrasında Ancient Summon eklemeleri de bir tık garip oldu.
Ama burada 10x yok işte, o tarafı güzel. Fakat tahminlerime göre ki çünkü Kara Cuma Black Friday üstüne Thanksgiving o Şükran Günü olduğu için büyük ihtimalle buraya Solka Deniz falan vesaire de ekleyeceklerini tahmin ediyorum. Çünkü şuradaki notice kısmında şurada yanlış hatırlamıyorsam Solka Deniz'in fotoğrafı vardı. Evet şurada. En öndeki Solka Deniz. Büyük ihtimalle eklenecektir Solka Deniz o Ancient Summon'a. Başka bir özellik şimdi Thanksgiving'den dolayı gelen etkinlikler. Summoning Bonanza diye bir etkinlik gelecek. Event kısmında yazıyor zaten. Thanksgiving Events diye böyle bir etkinlik gelecek ve şu ödülleri gelecek. Ski Kristal inanılmaz iyi. Kesinlikle almaya çalışın. Büyük ihtimalle sadece oyun oynamayla rahat bir şekilde kazanacaksınızdır bunların hepsinin üçünü de. Herhangi bir şey isteyeceğini zannetmiyorum. Bunların üçünü de rahat bir şekilde alabileceğinizi tahmin ediyorum. Sonra 10x'imiz geliyor. İki karakter. Bunları bence kesinlikle sahip olun. 1 artı 1 ve Ancient Summon geliyor. Faction Legendary Hero Bundle. Eskiden de daha önce gelmişti. Yani 30 dolardı yanlış hatırlamıyorsam o zaman da. 30 dolara bir tane Lego alacaksınız direkt. Fakat bu sefer biraz daha farklı. Öncekinde direkt rastgele de bu sefer sınıfını da seçeceksiniz. İstediğin hangi sınıfı? İki sınıf var tabii burada sınırlamışlar. Ya Piercer ya da North Tron. Bence herkes Piercer alacaktır. Neden? Çünkü Araka, Sylas, Hex var. Bu üç karakter inanılmaz iyi. Oyunun her aşamasında, Guild Boss'undan tutun her yerde. Burada ise King Hearts çok iyi. Yani Broker'i iyi. Güzel tank. Fakat tank işte. Yani sadece tank, başka bir işe yok. Nocturne de güzel Void Rift için, AP single target olduğu için. Ama ben herkesin ilk başta Piercer alacağını, belki ikisini de alabiliriz. Bilmiyorum şimdi nasıl gelecek paket. Ama Piercer bence kesinlikle eğer ki para harcayan bir insansanız alınabilir. Çünkü Araka, Hex, Sylas üçü de çok iyi. Ekstra burada Kara Cuma indirimleri var. Kara Cuma indirimleri her saat başı güzel bir offer gelecek diyor. Teklif olacak. %400, %550 indirimler olacak diyor. Çok iyi. Ve bütün summon'ları da kullanabileceğiniz indirimli paketler geleceğinden bahsediyor. Açılır mı 10x? Kesinlikle açılır. Sakın kaçırmayın bence. Ama ilk başta 1 artı 1 alıp sonrasında 10x'e geçmeyi unutmayın. Hollow'u Epic bence kesinlikle çıkarın. Bunu Epic yani 10x varken çıkarın çünkü çok nadir. Hatta bende maalesef ki yok. Halloween'den 3 tane çıkıyor ama Epic'ten çıkmıyor hiç.
For mother.
Biraz garip bir olay. Şöyle Heal'ına göstereyim. Dolores'im var.
Dance with for mother.
Halloween'den 3 tane çıkıp ondan hiç çıkmaması biraz garip. Bundan 5 tane çıkıyor.
May the light shine as bright as the dawn.
Hiç Awaken basmadım bunlara. Kendileri çıktı. Soulstone basmadım yani. Bu kadar da bu video. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.